Şimdi de Peygamber Sevdalıları Vakfı Onursal Başkanı Sayın Mehmed Göktaş hocamızı huzurlarınıza davet ediyorum. Buyurunuz hocam.
Ya Resulena, Ya Habibena, Ya Tabibena, Ya Mevlana, Esselatu aleyk, Esselatu aleyk, Esselatu aleyk.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Aziz ve muhterem peygamber sevdalıları, Fatih'in torunları, Selahaddin Eyyubi'nin torunları. Kardeşlerim, unutmadan son söyleyeceğimi başta söylemek istiyorum. Papa geberdi, toprağa verildi. Kardeşlerim, buradan bütün ulemaya sesleniyorum, yöneticilere sesleniyorum. Bu ülkenin, özellikle bu ülkenin İslam adına söz söyleme hakkı olan bütün seydalarına, alimlerine sesleniyorum. Eğer Allah'ı razı etmek istiyorsak, eğer Resulünün ruhunu şad etmek istiyorsak, eğer gerçekten Gazze'nin kurtuluşu adına ciddi bir adım atmak istiyorsak, derhal halife seçilmelidir. Müslümanlar halifesini seçmelidir artık. Yetmez mi? 100 yıldır, en azından 100 yıldır yetim kaldığımız, halifesiz kaldığımız, öksüz kaldığımız, süründüğümüz, parçalandığımız, bölündüğümüz yetmez mi? Onun için derhal en kısa zamanda Müslümanlar başına halifelerini seçmelidir. En kısa zamanda. Bunun için çalışmalar başlatılmalıdır. Hilafet çalışmaları başlamalıdır. Yoksa iki yakamız bir araya gelmiyor işte. Bunun yegane sebebi başsızlıktır. Şu Hristiyanlara bakar mısınız? Daha adam Ölür ölmez hemen seçim derdine düştüler. Niye? Çünkü bu yol budur. Yapılması gereken budur ve Müslümanlara yakışan bu olmalı değil mi? Müslümanların böyle parça parça oldurmasının olmasının sebebi öksüzlüğünün, yetimliğinin, kimsesizliğinin, çaresizliğinin sebebi inanınız ki halifesiz olmasıdır. Başlarında bir halifenin olmamasıdır. Onun için derhal, derhal bu yola başvurulmalıdır. En kısa zamanda hocalarımıza, diyanete, seydalarımıza, teorisyenlerimize, İslam adına yazıp çizen, konuşan herkese sesleniyorum. Birinci derdimiz halife olmalıdır. Ve eğer utanmamız lazım şu Hristiyan aleminden. Allah'tan korkalım. Hemen. Evet, birinci anın vacibi, anın vacibi budur. Ve elhamdülillah burada bunun bir tohumu atılmış durumda. Epeyden beri vardı. Zaten 1000 yıldan, 1400'den beri elhamdülillah bu topraklarda ciddi anlamda Müslümanların, Kürtlerin, Türklerin, Arapların hatta ciddi bir beraberliği vardı. Ama şu günlerde bu yeniden canlandı Allah'ın izniyle. Evet, yeniden canlandı. Zaten biz biliyorduk. Evet, Osmanlı'nın bütün padişahları diyelim ki Osmanlı Türk ama o padişahları yetiştiren bütün alimler Kürt alimleriydi. Fatih'i yetiştiren bir Kürt alimiydi. Osmanlı'nın diğer padişahlarını yetiştiren Akşemseddin'den, Molla Güruni'den, hatta daha nice Şeyhülislamlardan hepsi Kürt alimleriydi. Zaten böyle bir kucaklaşma vardı. Ama şu günlerde Allah'ın izniyle bu çok daha bilinçli ve şuurlu bir şekilde icra ediliyor. Onun için bu nimeti iyi bilelim. Bu nimeti iyi bilelim. Ve şu günlerde Müslümanların özellikle hem Arapların hem Türklerin hem Kürtlerin ciddi bir kucaklaşmasına şahit oluyoruz. Allah bunu daha da güçlendirsin, daha da devamını getirsin. Kardeşlerim, ey Aziz İstanbul diyoruz biz. Aziz İstanbul. İstanbul'u kim aziz yaptı? Söyleyin.
Hazreti Muhammed Aleyhisselam yapmadı mı? Onun hadisi şerifiyle ve onun sahabesiyle, onun işaretiyle buralar minarelenmedi mi? Buralar kubbelenmedi mi? Buralar Allah'ın nuruyla nurlanmadı mı? İslam'ın izzetiyle ve lillahi izzetü ve li rasulihi ve lil müminine. Evet, Allah'ın nuruyla nurlandığı için Aziz İstanbul denildi.
Takbir!
Kardeşlerim, evet, direniş peygamberinden bahsediyoruz. O bizim önderimizdir. Direnişin önderi gerçekten odur. Niye? Çünkü zaten o işe direnişle başladı. La diyerek başladı. Bu dine la diyerek girilir. Ve biz la ilahe illallah diyerek Müslüman olduk. La, reddediyorum, tanımıyorum. Allah'tan başka uğrunda eğilecek, bükülecek, sözü tutulacak, hükmü tutulacak hiç kimseyi tanımıyorum diyerek biz Müslüman olduk. O peygamber bize bunu öğretti. Allah da ona onu emretti. Ve hatta dikkat edin kardeşler, elinize bir Kur'an alın, ilk inen ayetlere bakın. İlk inen, diyelim ki bir Kalem suresinde فَلَا تُطِعِ الْمُكَذِّبِينَ, yalancılara itaat etme, çok yemin eden sahtekarlara itaat etme, söz taşıyanlara itaat etme, yağcılara itaat etme. Yani Allah-u Teala Resulünü itaatsızlığa alıştırıyor, itaatsızlığı emri, direnişi emrediyor. Biz direnişi ondan öğrendik. Evet, onun için Allah-u Teala Resulüne ya eyyühen nebiyyü la tuda'il kafirine vel münafikine, kafirlere, münafıklara itaat etme dedi. Evet, biz direnişi ondan öğrendik ve hayata geçirilmesini de ondan öğrendik. Ve onun elinden tuttuğu zaman bu ümmet, dikkat edin, bu ümmet onun elinden tuttuğu müddetçe aziz oldu. Sadece İstanbul'da değil, dünyanın dört bir yanında onun ümmeti o direniş önderinin elinden, eteğinden tuttuğu zaman gerçekten aziz oldu. Allah onları aziz etti. Ama ne zaman ki elini bıraktık, ne zaman ki gevşettik elimizi, elinden eteğinden tutmadık, başka yönlere döndük. Allah bizi zelil etti. Evet, Allah bizi zelil etti. Onun için muhterem kardeşlerim, muhterem aziz İstanbul, Bu işin içinde rezil olmak da var, dikkat edin. Çünkü İstanbul'u rezil etmek için dört bir taraftan çalışmalar var, ahlaksızlıklar, sapkınlıklar. Evet, görüyorsunuz. Ülkenin dört bir tarafında, yani öylesine İslam'ı, Müslümanları lekelemek, kirletmek, rezil etmek için dikkat edin. Onun için bizim böyle bir mücadelemiz de var. Gazze'ye karşı, Siyonizme karşı mücadelemiz olduğu gibi iğrençliklere, sapkınlıklara karşı da bizim ciddi bir mücadelemiz var. Eğer işin ucunu bırakırsak bu cepheyi, ahlak cephesini eğer boş bırakırsak, dikkat edin kardeşlerim. Putin'in bile utandığı, haya etti, memleketine sokmadı. O sapkınlıklar, LGBT'ciler bunlar ve bu aziz millete layık görmeye çalışıyorlar. İstanbul'u, Diyarbakır'ı, başka yerleri kirletmek istiyorlar. Ama Allah'ın izniyle karşılarında Muhammedi dirilişi, Selahaddin Eyyubi'nin evlatlarını, Fatih'in evlatlarını bulacaklar.
Takbir!
Evet, biz Gazze için, Gazze'yi bugün biz gerçekten Muhammedi dirilişin, direnişin sembolü olarak görüyoruz. Varsın birileri Gazze'nin kaybettiğini zannetsinler. Kardeşler, vallahi Gazze kaybetmedi. Gazze hem öylesine kazandı ki, öylesine kazandı ki, tamam 50 binden fazla şehit verdi. Yavrularımızı, kızlarımızı, annelerimizi şehit verdik. Ama iyi dikkat edin, iyi dikkat edin. Kaybetmedi. Vallahi tarihin hiçbir döneminde Avrupa'da böylesine İslam yayılmamıştır. Ve evet, 50 bin tane kardeşimizi kaybettik, şehit verdik, yüz binlerce yaralımız var. Ama yapılan araştırmalara göre en azından 600 küsür bin kişi, evet, Gazze cihadından sonra Avrupa'da İslam'ı seçmiştir, Müslüman olmuştur.
Takbir!
Hem de sıradan insanlar değil, Paris'te, New York'ta, Londra'da, Berlin'de okuyan, yazan, üniversiteli, entel insanlardan yüz binlerce kişi Gazze'deki o yavrularımızdan, Gazze'deki şehitlerimizden dolayı gerçekten İslam'ı seçtiler. Çünkü Gazze var ya, iyi dikkat ediniz. Gazze öyle bir şey verdi ki dünyaya, İslam'ın aynen asr-ı saadette yaşanılır gibi yaşanılır olduğunu gösterdi dünyaya. Evet. Kardeşler, Gazze'deki kardeşlerimiz, Hamas'taki kardeşlerimiz, inanınız bize öyle bir miras bıraktı ki, başta söylediğim gibi inşallah İslam aleminin halifeye kavuşmasına da vesile olacaktır bu kardeşlerimiz. Fakat unutmayalım, bu kardeşlerimiz söylediğimiz gibi dünyaya İslam'ın hak din olduğunu öylesine gösterdi ki binlerce kitap yazsaydık, binlerce alimimiz anlatsaydı, Gazze'li yavrularımız gibi Allah'ın dininin hak din olduğunu, İslam olduğunu inan ispat edemezdik biz. Ama onlar gösterdiler, ispat ettiler. Hak din budur dediler. Bir başka şey. Evet, kendi kendimizi avutmuyoruz ama eğer Siyonizm bir gün çökecekse söyleyin, Gazze'den başka, Hamas'tan başka onu çökerten kimdir? Evet, demek ki Gazze, demek ki Hamas'lı kardeşlerimiz, inanınız, göreceksiniz Siyonizmin çöküşünün başlangıcı 7 Ekim'dir. Allah bize bunu gösterecektir. Ve Siyonizm çökecektir. Avrupa'da da çökecektir. Amerika'da da çökecektir. Amerika'da, Avrupa'da Siyonizm denilen bu iğrenç, iğrenç kamburu sırtlarından atmak zorunda kalacaklar. Yoksa el içine çıkamayacaklar. El içine, dünyaya çıkamayacaklar. Çünkü onların dünyaya sattığı, Amerika'nın dünyaya sattığı, Avrupa'nın dünyaya sattığı en önemli malı nedir biliyor musunuz? Demokrasidir, insan haklarıdır, kadın haklarıdır, köpek haklarıdır, bilmem ne haklarıdır. Şimdi bunu satamayacaklar. Çünkü Gazze'li yavrularımız, onların yüzündeki bu sahtekarlık Maskesini çekip indirdi, aldı ve kimseye artık bu hikayeyi, bu masalı anlatamayacaklar. Onun için siz Hamaslı kardeşlerimize öyle basit görmeyelim. Hem bir şey daha söyleyelim. Hamas'ı bitti zannedenlere sesleniyoruz. Dünyada Hamas'ı, Kassam Tugaylarını bittiğini zanneden ve konuşan yazanlara sesleniyoruz. İşte şu gördüğünüz şu meydan hepsi Hamas değil midir? Evet, Hamas'a selam, direnişe devam. Evet, burası Hamas. Buradakilerin hepsi Hamas Allah'ın izniyle. Buradan Adana'ya selam ediyoruz. Çünkü Adana'da da şu anda aynen meydanlar doldurulmuş yiğitler tarafından. Van'a da selam ediyoruz. Van'daki kardeşlerimiz de şu anda Van meydanını doldurdular ve onlar da Allah'ın izniyle Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın direniş yönünü insanımıza anlatıyorlar. Onun için muhterem kardeşlerim, hiç kimse, hiç kimse zannetmesin ki Hamas bitti, Kassam Tugayları bitti. Vallahi şu meydanların hepsi Hamas olarak dirilmiştir. Yetkililere sesleniyoruz. İşte Hamas. İşte Hamas burada, işte Kassam Tugayları burada. Dostlara da sesleniyoruz, düşmanlara da sesleniyoruz. Yetkililere diyoruz ki açın şu milletin önünü, açın şu milletin önünü, çekilin. Siz bir şey yapamıyorsanız Allah'ın izniyle insanımız bir şeyler yapar. Yapar mı? Yapar. Evet, orada İsrail'de, Gazze'de çocuklarımızı katledip elini kolunu sallayarak Türkiye'ye gelenlere siz bir şey yapamıyorsanız biz yaparız Allah'ın izniyle.
Kahrolsun İsrail! Kahrolsun Amerika!
Sizin yetkililere sesleniyoruz. Sizin eğer terör devletine, Siyonizme yapacağınız bir şey yoksa, elinizi kolunuzu bağlı hissediyorsanız bizim elimiz kolumuz bağlı değil. Yeter ki çekilin önümüzden. Çekilin.
Çekilin önümüzden. Ambargoyu uygulamayanlara, evet, boykot etmeyenlere sizin söyleyeceğiniz bir şey yoksa bizim söyleyeceğimiz bir şey var. Ve bu ülkenin dört bir yanında milyonlarca insan yüreği Hamas'la, Gazze ile, yavrularımızla beraber atıyor. Yeter ki önümüzde engel olmayın. Evet, onun için muhterem, muhterem kardeşlerim, Allah'ın izniyle biz asla tükenmedik. Biz yeni başlıyoruz. Biz biraz bekledik ki beyefendiler bir şeyler yaparlar zannettik. Bekledik, bir şeyler yapılmıyor. Çekilin önümüzden. Allah'ın izniyle biz oraya gitmesini de biliriz. Orada ne yapılmasını gerektiğini de biliriz. Burada da Siyonist ticarethanelere karşı neler yapılmasını, Siyonist mallara karşı neler yapılması gerektiğini biz de biliriz. Yeter ki, yeter ki önümüzden çekilin. Yeter ki, evet kardeşlerim, ümidimizi kesmedik. Evet, acı şeyler oluyor. Daha önceki konuşmalarımızda dile getirdik. Yazık, düşünebiliyor musunuz? Şu anda Kabe'de, Medine-i Münevvere'de, Allah'ın evinde, Resulünün mescidinde yüz binlerce Müslüman umre yaptığı halde, Mescid-i Nebevi'de ibadet yaptığı halde, o yöneticiler bir gün ne Kabe'nin imamına, ne Medine'nin imamına, Gazze'deki yavrularımıza dua ettirmediler, etmediler, ettirmediler ve hatta dua eden Müslümanları yakaladılar, içeri attılar. Amerika'nın aleyhine beddua eden bir iki Müslüman buldularsa içeri attılar. Bu da yetmedi, bu da yetmedi. O Arap dünyasının Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a yakın yerde Amerika'nın fahişelerini, sapkınlarını getirdiler. Orada konser verdiriyorlar. Dikkat edin. Onun için biz Rabbimizden niyaz ediyoruz. Ya Rabbi, şu anda bu ümmetin başına musallat olan, İslam ülkelerinin başına musallat olan ne kadar sisi varsa, ne kadar piyon varsa, ne kadar Siyonist uşağı varsa, Allah'ım İlk önce onların yerle bir olmasını bizlere göster ya Rabbi. Onların yerle bir olmasını. Çünkü şu anda bu ümmetin önünde en büyük engel onlardır. Allahu Teala bize öncelikle onları yerle bir etmeyi nasip ve müyesser eylesin. Ve onun için buradayız. Onun için ben diyorum ki gelin bir slogan daha atalım. Müslümanlar kardeştir. Müslüman bir anının hem Türkçe hem Kürtçe buyurun, Müslümanlar kardeştir. Müslümanlar bir anın. Allah-u Teala gücümüzü, kuvvetimizi bir noktada toplamayı ve etkin hale getirmeyi Rabbim bizlere nasip ve müyesser eylesin. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun.
Tekbir! Tekbir! Tekbir!